Bizim hangi videomuzu izledin Burak?
Bir yerden arkadaşının düşüşü var.
He he evet. <laughs>
<laughs> O köprüden köprü kapanıyor, oradan aşağı düşüyor.
Ben o yine tam olaylık oldum. O şeyden atlayamadım.
Bir de robotu sıkıştırdığınız bir video var.
O arkadaş hala düşmeye devam ediyor. <laughs>
Ben hazırım.
Tamam. Şimdi şurada Kızıl Kule yazan yere gidip yastığını alalım.
Işık yakmayalım bir adam adam oyuncular gelir.
Ta, evet başındayız. Bazen başında da öldürüyor biliyorlar ya. Burayı bir sakin bir şekilde geçelim şöyle. Şuradan bir bakayım. Gel bakalım. Şuradan bakalım. İnsanları avlamak için bir şey almadım yanıma. Bir insan çıkıp çatışırsak kaçmaya bakacağız. <laughs> Yanımda tabanca şey, ona uygun bir tabanca yok. Arklar için kabuk kıran kalmış. Lootluyor musun? Gel. Önce yastığını alalım da loot.
Ben aldım ro- robotun içindeki şeyi aldım.
Loot. Pille, pilimi aldım.
Birileri bir şeyleri patlatıyor. <laughs>
Gel şuradan gizlice geçelim.
Eyvah.
Leaper.
O çok zor oluyor ya.
Ben de onu, onu öldürürüz de bir onu görmeden şuraya hızlıca bir gidelim.
O görmesin de.
yirmi yedinci dakikaya. Birileri de gelip alabilir. O yüzden şu yastık kimse almadan biz alalım.
Geliyor.
Tamam. Bu arada bunu kaydediyorum. Yayınlayabilir miyim bunu?
Tamam.
Tamam, yastık görevi değil.
Kaydedebilirsin ya. Olur olur.
Tamam bırak. Anam, solda roketçi var, dikkatli ol. Çabuk gel.
Allah.
Aşağı düştüm ben. Oraya çık. Ha, oradaki kutulara, şuradaki kutulara bak. Ben şu roketçi eğer seni gördüyse ben üstüme çekeceğim.
Oo, roketçi gördü.
Tamam, ben ben üstüme çekeceğim şimdi.
Eyvah. Atladım aşağı.
Bekle.
Of.
Bekle bekle bekle, roketçiyi bir göreyim. Roketçi nerede? Sen bir saklan oraya.
Ay. Ben saklandım. Ben şurada dolaplara bakayım. Evin içerisinde. Belki çıkar burada. Dolaplardan Allah, köpek tasması çıktı. Gerek yok.
Dur şu roketçiyi bir alayım.
Ha, o. Kedi yatağını alım yat satarım.
Ha, sen onları al. Bir yere saklan. Ben roketçiyle uğraşıyorum burada. Dur bakayım. Nerede bu roketçi? Roketçiyi kaybettik. Güzel. Kaybolması işimize gelir. Hemen yanına geliyorum.
Roketi karşıda binanın tepesinde gördüm.
Bir işaretleyebilecek misin?
Ben işaretleyeceğim, dur.
Heh, geldim yanına, tamam. Tamam, süper. Sen şeyini aldın mı? Yastığını aldın mı?
Alamadım ki, bir anda gördü ama
Oo, gel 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 gel.
<laughs> uzaktan nasıl görüyor bu ya?
Tamam, çekil. Gel ben ona bir iki.
İki atımlık canı kaldı, dur.
Oh.
Oo, bayağı vuruyor. Onu indirmeden rahat yok bize Burak. Ama biri kenardan da görüyor ha. Bunlar akıllanmış. Gitgide akıllanıyorlar da. Of.
Bir tane ben de al. Pencereden çaktım.
<laughs> Dur buraya hiç gelme, yukarıya gelme. Yukarıda çok kötü.
Pencereden çak.
Bir de birbirimizin arkasına denk gelirsek engelliyor. Şurada bir güvenlik şeyi varmış, ona bir bakayım. Sen biri geliyor mu? Bir ona bak. Aşağıdan kimse geliyor mu gelmiyor mu? Aşağıyı kontrol altına al. Hemen şunu öldürüp lootumuza bakalım.
Zaten buradan kimse yok bunlardan da. Ayak sesi duyardım gelen olsa çünkü.
Tamam.
Bazen şey diyorlar ya, don't shoot diyorlar. Ateş etme adam.
Evet.
Öldü mü?
Ölmedi daha.
Allah. Sıkma sıkma. Allah.
Bekle.
Bekliyorum. Bir loot yapalım dedim.
Oo, çok vurdu. Bir daha bir kalkan basacağım. Son kalkanım. Aa, kalkanım kalmamış.
Heh?
Güç pilim var. Aa, kalkanım kırılmış. Tamam dur. Ben onu arka taraftan almam lazım. Kalkanım kırılmış. Karşısına çıkamam. Şuradan bir geçeyim. Şuradan bakayım ben ona. Sıkabileceğim bir yer var mı? Heh. Ho, düştüm. Bir iki sıkımlık canı kaldı. Bekle, bekle. Çıkma. Bekle, şuraya geleceğim. Beni kaldırman gerekecek.
Ben düşürebilirim herhalde.
Gel gel, beni bir kaldır o arada. İkimiz de ölmeyek.
Seni düşürdü mü o?
He, düşürdü gel. <laughs> Kalkanım kırıldı benim.
Hah!
Üstümüzde geziyor ama görmedi henüz. Hemen içeri gir kaldırdıktan sonra. Gir gir içeri gir içeri gir içeri gir.
Allah.
Kaç. Süpersin. Kaç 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 kaç. Şimdi
Allah, ben şu robot, küçük robotun içinden biraz kalkan yenileyici <laughs> almıştım.
sen, sen yenile yenile. Benim kalkan kırıldı. Kalkan malkan kalmadı da son, son vuruşu yapacağım zaten şu anda ona.
Yeniledim. Tamam.
Görsem. Hayır hayır. Heh. Şu aşağıda herhalde ya.
Hadi hareket işte.
Burak fena vurdu ha.
Bana da.
Fena vurdu da o da bitmek üzere. Bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle.
Allah. Oh, onu nasıl soktu?
Bekle, onu indirip geliyorum. Bekle.
Oh. İçeri soktu bu.
Bekle geliyorum. Sak, saklan orada.
Nereden attı o?
İndirdim. Geliyorum şimdi sana.
Tamam. <chuckles>
Şimdi roketçiyi de lootlayalım, hemen kaçalım. <laughs> Gelin. Gel, canımız manımız da kalmadı. Ha, biri ateş ediyor.
Don't shoot!
Gel roketçiyi de lootla buradan. Ben etrafa bakıyorum.
Hah, yastık buldum.
Tamam, o yastığını al işte.
Bakın şu taraftaki dolaba da bak.
Görev odaklı gidelim. Şu kalkanın var mı? Kalkan basabiliyor musun?
Kalkanım hiç yok.
Bir bakayım buradan çıkış var mı?
Şa- Uçarsan ölürüm.
Var. Güzel.
<chuckles> O ar- camdan geliyor.
Tamam gel.
Oradan in.
Orada roket sürücüsü bulursun belki.
Oh, mor gözü çıktı roketinin.
Çok güzel. Tamam, o roket sürücüyü al, ileride lazım olacak sana.
Ee, aldım.
Atölyeleri yükseltmediysen.
Sivri, sivri mermisini de alalım şunu.
Gel şimdi bunlar üstümüzde bir şey kalmadı. Şuradan hemen çıkalım bir. Biri de ateş etti şimdi. Kalkanımız da yok.
Allah'ım da sonra öyle ge- adama don't shoot dememize diyoruz. Vuruyor.
Sıkıyorlar. Ne kadar terbiyesizler değil mi?
Bazıları sıkmıyor ama.
<laughs> Bazı arkadaşlar var öyle, evet.
Kaç defa karşılaş.
Bizi de ona...
Ya bazı, bazen de yukarıda ko- koşarken atlıyoruz çatılarda. Adam aşağıdan görmüş, sniper'la bir sıktı bize. Bana. Yerdeyim ben.
<laughs>
Nereden vurduğunu bile anlayamadım oyunda. Tek başıma girdiğimde.
Evet. Genelde tek mi giriyorsun?
Hı hı.
Tek girince yine biraz daha az çatışmalı geçiyor.
Evet.
İkili üçlü girersen gelen vuruyor, giden vuruyor. Şimdi sen hemen girer girmez bas, ben koruyacağım. Sen sadece basmaya odaklan. Tamamdır.
O- <chuckles> Robot içeri giremedi.
Güzel, malzemeleri topladık.
<chuckles>
<laughs> O girmiyor zaten içeriye. Onu da unutma, ona, ona sıkma ki oradan gelenleri, karşıdan gelenleri şey yapsın, engellesin hem aynı zamanda. Al bakalım, şunu atıyorum. Bunu hemen ücretsiz şey, özel güvenli cebine koy.
Koydum mantarı.
Tamam, süpersin. Şimdi buradan, buradan direkt lobiye çıkmak için E S C'ye basıp teslim ol diyorsun ama ben çıkacağım. Sen oyunu devam ettirebilirsin. Öldüğün yerde zaten güvenli cebinden mantarla çıkarsın. Tamam mı? O zaman tanıştığıma memnun oldum Burak. Görüşürüz. Ben kaçmak zorundayım.
Tamam.
Hadi kendine iyi bak.
Memnun oldum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.